Bugünkü videomuzda hepimizin zihninde zaman zaman karşılaştığı önemli bir sorunu konuşacağız. Stres ve kaygı anlarında ortaya çıkan ya şöyle olursa senaryoları ve zihnimizin felaket senaryoları üretme eğilimi. Bu düşünce tarzı pek çok insanı etkiler ve bu tür düşünceler akıllarına geldiğinde ciddi anlamda rahatsızlık duyarlar. Ya şöyle olursa senaryoları zihnimizde en kötü olasılıkları hayal ettiğimiz anları ifade eder. Örneğin ya bu benim başıma gelirse, ya her şey ters giderse, ya bana ihanet ediyorlarsa, ya etrafımdaki insanlar kötü niyetliyse gibi düşüncelerle kendimizi boğarız. Zihnimiz bu tarz senaryolar üretmekte oldukça başarılıdır ve biz de bu senaryoların içinde kaybolur, acı çekeriz. Zihnimiz bu şekilde çalıştığında bu düşüncelerle nasıl başa çıkacağımızı öğrenmemiz gerekir. Her zaman bu tür düşüncelere kapılmayız ama bazen zihinsel olarak böyle durumlarla karşılaşırız ve bu oldukça rahatsız edici olabilir. İnsanlar bu tür düşünce kalıplarında ciddi şekilde acı çekerler. İşte tam da burada Budist farkındalık pratiği devreye girer. Budist uygulamalarda farkındalığa sati denir. Sati, zihninizi şu ana odaklamak ve gerçekliği olduğu gibi kabul etmek demektir. Gerçekliğin özünü kavradığınızda her deneyimin ve her zihinsel durumun ortak bir özelliği olduğunu fark edersiniz. Değişim. Her zihinsel durum, her deneyim zamanla değişir. Ancak bunu tam anlamadan önce zihnimizin felaket senaryolarıyla başa çıkabilmemiz için anlamamız ve üzerinde düşünmemiz gereken bazı önemli noktalar var. İlk adım farkındalıktır. Bu düşünceyi yakalayabilmek için farkında olmanız gerekir. Farkına varmadan bu düşünceyle başa çıkamazsınız. Sonuçta anlamadığınız bir şeyle mücadele etmeniz mümkün değildir. Bu yüzden ilk yapmanız gereken zihninizin felaket senaryoları kurduğunu fark etmek, yani ya şöyle olursa modunda olduğunuzu anlamaktır. İlk adım bu düşünceyi anlamak ve ona meydan okumaktır. Peki düşüncelerinize nasıl meydan okuyacaksınız? Bunun için farkındalığa ihtiyacımız var. Öncelikle bu düşünceyi yakalamalı ve olduğu gibi kabul etmelisiniz. Ardından kendinize şu soruyu sormalısınız. Bu düşünce gerçek mi? Yoksa zihnim gerçekliği çarpıtıp bana yanlış mı gösteriyor? Çünkü zihin ve beynimiz gerçekliği birçok farklı şekilde çarpıtabilir. Pek çok senaryo oluşturabilir. Ancak gerçekte sorun çok daha küçük olabilir. Hatta bazen ortada hiçbir sorun bile olmayabilir. Zihnimizde kaygılanacak çok fazla şey olmadığında bile hayatımız yolunda giderken küçük şeyler hakkında endişelenmeye başlarız. İlk olarak anlamamız gereken en önemli şey şu: bu gerçek mi yoksa zihnimizin bir çarpıtması mı? Bunu fark ettiğinizde ve anı yaşadığınızda gerçekte endişelenecek çok az şey olduğunu göreceksiniz. Yaşadıklarımızın %99'u sadece zihnimizin oluşturduğu bir yanılsamadır. Bu tür zihinsel durumlarla başa çıkarken düşüncelerinize meydan okumak son derece önemlidir. Gerçekliği anladıktan sonra kendinize şunu sorabilirsiniz. Bu durumda ne yapabilirim? Kontrolümde olan bir şey var mı? Bu durumu değiştirmek için hangi adımları atabilirim? İşte o zaman hayatta kontrol edebileceğiniz şeyler ile kontrolünüz dışında kalanlar olduğunu fark edeceksiniz. Kontrolünüzde olanlar için Endişelenip harekete geçmek önemlidir. Ancak kontrolünüz dışında kalan şeyler için yapacak bir şey yoktur. Bu nedenle kontrolünüz dışındaki şeyleri kabul etmek en iyisidir. Gerçekliği anladığınızda kontrolünüz altında olan şeyler için adımlar atmanız gerektiğini fark edersiniz. Kontrolünüz dışında kalanları ise kabullenmek önemlidir. Sonraki adım hayatınıza küçük bir farkındalık pratiği eklemektir. Örneğin nefes meditasyonu. Bilinçli bir şekilde nefes alıp vermek zihninizdeki stresi ve anksiyeteyi hafifletmeye yardımcı olur. Buda'nın önerdiği bu nefes pratiği zihninizin sürekli konuşmasını durdurur ve huzursuzluğunuzu yatıştırır. Zihniniz bu tür durumlara girdiğinde huzursuz hale gelir. Bilinçli nefes pratiği anksiyeteyi hafifletir ve zihninizin daha huzurlu ve sakin olmasına yardımcı olur. Ayrıca uygulayabileceğiniz başka bir yöntem daha var. Bu yöntem doğrudan Budizm'de yer almasa da gün içinde endişelenmek için kendinize belirli bir zaman ayırabilirsiniz. Yani endişeleriniz ve pişmanlıklarınız zihninize geldiğinde kendinize şöyle diyebilirsiniz: Tamam, bunun için günümde bir zaman ayıracağım. O zamana kadar bekleyeceğim ve o zaman geldiğinde endişelenmeye başlayacağım. Bu şekilde endişelerinizle başa çıkmak için kendinize bir zaman ayırmış olursunuz. O zaman geldiğinde zihninizde ve hayatınızdaki endişeler üzerine düşünebilirsiniz. Gerçekliği gözden geçirir, zamanınızı endişelenmek yerine analiz etmeye harcarsınız. Gerçekliği analiz ederken aşırı düşünmekten kaçınırsınız. Hayatınızın ve zihninizin mevcut durumunu anladığınızda aslında hayatta endişelenilecek çok az şey olduğunu ve zihninizin oluşturduğu diğer her şeyin sadece gerçekliğin bir çarpıtması olduğunu fark edersiniz. Bu tür düşünce kalıplarına sahip olduğunuzda bu pratikleri hayatınıza eklemek zihinsel durumunuzu hafifletmenize yardımcı olacaktır. Bu ipuçlarını uygulayarak zihninizi huzurlu ve sakin hale getirebilirsiniz.